Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Beşiktaş oynayacağız arkadaşlar. Size Beşiktaş'ı gösteriyoruz. Emin çekme, ayıp oluyor. Şöyle bakın, Beşiktaş'ı gösteriyoruz sıra sıra. Kare. Bakın arkadaşlar. Hepsi benim elimde arkadaşlar. Beşiktaşlar.
Ama sahibi kim?
Sahibi Bu.
Ben.
Arkadaşlar. Bakın. 3.
İki tane yuvar, iki tane çember, bir tane kare, iki tane üçgen.
Arkadaşlar. Üç tane. 4 tane ve 5 tane arkadaşlar. 5 taş.
Hadi.
Şimdi 5 taş oynayacağız arkadaşlar sıra sıra.
Tam biz hiç çalışmadık bu video için.
Arkadaşlar.
Yani çok yapamayacağız.
Evet, 5 taş oynuyoruz arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar 5 taş oynuyoruz.
Eğlendi. Eğlendin lan.
Arkadaşlar şimdi sıra sende. Sıra sende. Seni çekelim bu arada. Bekle, seni çekelim 5 taştayken arkadaşlar. Bakın şimdi 5 taş oynayacak. Arkadaşlar izleyin. Aga be, şimdi sıra bende.
Tamam, bir dakika.
Arkadaşımız 5 taş oynuyor arkadaşlar. Bakın. 5 taşı da bu arada nereden bulabilirsiniz? Söyle bakayım.
Trend yok.
Yani Trendyol'dan bulabilirsiniz böyle 5 taş yazıp.
Squid Game Beşiktaş deyin ya çıkar.
Evet.
Ama kutulu gelmiyor.
Arkadaşlar şimdi sıra ben oynayacağım.
Kutulu gelmiyor.
Arkadaşlar sıra bende şu anlık. Emir ekranı tutacak.
Lan.
Arkadaşlar.
Taşı. Bir dakika.
Arkadaşlar. Hadi şimdi sen ekranı tut. Bir süreliğine.
Tamam, bir dakika. Yapayım hemen.
Arkadaşlar 5 taşı görüyorsunuz bakın. Arkadaşlar 5 taşın hepsini buraya götürüyoruz. 3 taş var şu anlık. Arkadaşlar bakın. 5 taş.
Yapıyorum. Yeter.
Bekleyin, 5 taşı şuraya koy.
Tamam. Taş düştü.
Oğlum bir koysana şu 5 taşı. Hadi arkadaşlar.
Taş gelmiyor şu an.
Oğlum koy şuraya işte doğru düzgün. Evet arkadaşlar bakın 5 taşın hepsi buraya. Şimdi birazcık ben oynayacağım. Hadi ekranı al.
Ya bak o
Arkadaşlar.
kare çok iyi.
Arkadaşlar hadi şimdi ben oynayacağım. Arkadaşlar. Bakın beni görüyor musunuz?
Görüyoruz.
Arkadaşlar şimdi 5 taş nasıl oynanır?
Oo.
Burada bak 1, 1, 2, 4, 5.
Çok kötü oynuyor.
Bekleyin arkadaşlar. Hop. Hadi arkadaşlar şimdi tekrar ediyorum.
Efe böyle gözüküyor. Lan arkadaşlar pardon, tablet düş.
Denemekten zarar gelmez arkadaşlar. Pardon. Pardon. Oğlum sen tut, sen tut.
Tableti
Sen tut arkadaşlar. Bakın şimdi. Hop. Aga be arkadaşlar tekrar deniyoruz. Beşiktaş bu arada bayağı zor oyun. Bize noob demeyin. Kolaysa siz yapın. Yani bayağı zor.
Evet.
Arkadaşlar.
Kolaysa siz yapın yani. Bizim sorunumuz değil.
Arkadaşlar. Düşmesi bizim sorunumuz değil.
Benim bir tane kuzenim var. Harika yapıyor.
Ama oyuncu 333 kadar değil.
333 333'ün hareketini bile yapabiliyor.
Arkadaşlar. Abartma. Şimdi arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Yapıyor Allah.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ben tableti yanlış.
Arkadaşlar ekran düştü şu anda, kusura bakmayın.
Evet. Şöyle yapsak.
Arkadaşlar bunlar yerinde durmuyor ki.
Evet ya yarın.
Arkadaşlar yaptım ilk kısmı. Yaptım. Aga be arkadaşlar, yani birazını yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet. Video sona ersin mi ya da sona ersin.
Bu arada nasıl oynanılır böyle öğreteceğim arkadaşlar, bakın. Böyle alınca böyle atınca böyle yapmak diye bir şey yok. Böyle alınca bu tarafa da geçirmek yok arkadaşlar.
Evet, sadece tek elde bak atınca bir tane taş alacaksın ama tek bir kural var.
Sıra sıra böyle bir tane taş bak. Arkadaşlar tek
Sadece kareyle atacaksınız. Kareden başka bir tanesini atamazsınız.
arkadaşlar böyle atıyoruz, bir tane alıyoruz böyle, sonra diğeri de elimize düşüyor.
Evet.
Sonra bunu böyle yapıyoruz, bu böyle düşüyor.
Evet. Artık öğrendiğinize göre videoyu kapatalım. Ne diyorsun?
Devam edebiliriz arkadaşlar, bekleyin.
Evet. Bir dakikalığına kamera şöyle yapacağım.
Arkadaşlar ilk kısmı yaptım bu arada.
Arkadaşlar 10 dakikalığına şöyle yapacağız.
Arkadaşlar düştü. Evet, 2 dakikalığına böyle yapacağız.
Şöyle yapacağız.
5 taşı ara sıra göremeyebilirsiniz.
Evet çünkü
Arkadaşlar öğretiyoruz bakın. Bak bir daha anlamadıysanız göstereyim bak. Mesela bu taşı buradan böyle at, böyle yapmak diye bir şey yok arkadaşlar. Taşı böyle böyle yapmak diye bir şey yok. Böyle atıp diğer eline tutmak. Bak böyle iki tane taş mesela. Bak birine böyle atıyorsunuz, bu havada gidiyor. Sonra diğerine bir tane taş alıyorsunuz. Sonra bu da böyle geliyor elimize, iki tane oluyor. Sonra birisini daha atıyorsunuz böyle yine geliyor. Sonra birisini daha atıyorsunuz yine geliyor. Sonra sonuncusunu atıyorsunuz, bitiyor. Arkadaşlar şu anlık abur cubur yiyor.
<laughs>
Sonra diğer taş nerede? Aha orada arkadaşlar, bekleyin. Yapacağım.
saklanmış.
Arkadaşlar saklambaç oynuyor bizde arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Bakın bir tane atıyorum, diğerini aldım, iki tane geldi arkadaşlar. Taşlar size böyle uçabilir böyle rahmetli molla gibi.
<laughs>
Şimdi atıyorum, tuttum. Diğerini de atıyorum, tuttu, tutmadı arkadaşlar. 3 tane yapıyorum sürekli ya.
Arkadaşlar ben bir tane beş taş
Arkadaşlar düşünsenize bunun kutu oyunlarından var ya, onların cam çöplü versiyonu geliyor.
<laughs>
Arkadaşlar güzel olmaz mı? Bayağı güzel olur.
bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Squid Game izleyenler söylüyorum.
Arkadaşlar.
Squid Game. Altı bacak oyununu izleyenler. Biliyorsunuz Beşiktaş'ın bir tane küçük bir masası var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Çok en az 100 like ya da 100 like 200 like gelirse onu satın alacağım. Yani Efe beni arayacak, ben de ona göre sipariş vereceğim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar 100-200 like gelirse satın alacakmış Emir arkadaşlar. Yani eğer 100 görüntülenme üstü olursa bu video Emir ne alacaktın?
Bütün Squid Game oyunlarını alırım ha. Hiç sıkıntı olmaz.
Evet arkadaşlar. Hem de onları da çekeriz.
Sonra onun videosunu da çekebiliriz. Ama uzun bir süre
Arkadaşlar.
beklenmeniz lazım.
Arkadaşlar bu arada Emir benim kuzenim.
Beklenmeniz lazım.
Arkadaşlar bu arada Emir benim kuzenim, onu söyleyeyim.
He, yani ben burada yaşamıyorum.
Kuzeniz arkadaşlar.
Arkadaşlar Squid Game'i de öğrettiğimize göre Beşiktaş'ı böyle. Diğer versiyonları da belki gelir arkadaşlar.
Hatta bütün Squid Game oyunları gelebilir.
Arkadaşlar bakın bu Kung Fu Panda. Artık Kung Fu Panda değil.
<laughs> Çünkü hayatını vefat etti. <laughs>
Arkadaşlar devam ediyoruz. Beşiktaş'ta.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Hop.
Çok like gelirse bak 200 500 like'ın üstü gelirse bütün Squid Game oyunlarını alacağım.
Oha. Hatta 100 görüntülenme gelirse.
Evet bile. Evet.
Arkadaşlar 5 taşı tamamlıyordum. 4 tane taş almıştım elime, sonuncusu düştü.
Gıcık oldu efendim.
Arkadaşlar 333 yaptığı hareket şöyle. Bak böyle bütün taşlar atıyor. Sonra böyle oluyor, böyle bütün taşlar eline düşüyor. Böyle fırlatıyor ama. Böyle fırlatıyor, hepsi böyle oluyor, sonra eline düşüyor. 333 yaptığı hareket de böyle arkadaşlar. Hop. Aga be. Hop bir tane. Arkadaşlar 5 taşı oynamak bu arada hiç kolay değil arkadaşlar. Arkadaşlar 5 taşı bir.
Bize noob diyenleri de kolaysa kendisi satın alıp yapsın.
Arkadaşlar bu arada bayağı ucuz, 50 TL Trendyol'da.
Hayır 50 TL değil lan. 90'larda falan.
Ya işte. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ama arkadaşlar kutulu gelmiyor.
Arkadaşlar birisini tuttum. Evet arkadaşlar. Poşetli geliyor böyle.
Bak. Bak bazı kutulu geliyor, bazı kutusuz geliyor. Böyle paket.
Böyle poşetli arkadaşlar, paketli.
Evet ama bazı kutulu oluyor.
Yani Beşiktaş hakkındaki tüm bilgilerdeki video bu olabilir arkadaşlar.
Evet. Ama 388 kendisi yapmadı. Bir tane
Hayır 333.
333 değil, 388.
Doğru.
Yani onu bir tane profesör yaptı.
Arkadaşlar bu arada böyle de yapabilirsiniz.
Onu bir tane Beşiktaş ustası yaptı. Aslında onu yapamazmış. Aslında hiç yapamazmış.
Arkadaşlar aslında şöyle de yapabilirsiniz. Bak bir tane taş atıp böyle hemen bırakıp böyle 3 tane taşı da alabilirsiniz.
Ama ayrı o ikincide böyle açıyorsun.
Arkadaşlar bak bunu tamamladıktan sonra böyle düz düz öğrettiğimiz gibi böyle yapılıyor. Bak böyle atıyorsunuz, 4 tane tutuyorsunuz, sonra hepsini böyle yakalıyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar benim ismim niye böyle diye sorabilirsiniz. Çünkü iki tane doğum gününden geldim.
Arkadaşlar Alaaddin'in sihirli lambasında 37 kişi izlemiş sağ olsun.
Evet. İsterseniz o shorts videosunu da izleyebilirsiniz. Çok güzel.
Çok güzel arkadaşlar ve komik, güldürücü. Güldürür arkadaşlar.
Ama benim annem öyle şeylere çok izin vermiyor ya. Alaaddin sihirli lambası sattım diyor. Am taş ta Ankara'ya gitti ya.
Ankara'ya giden taş. Uy tuttum. Tuttum tuttum.
Çıkma bu Efe. Aa.
Aga be arkadaşlar şu anda Beşiktaş oynuyoruz. Beşiktaş oynuyoruz.
10 taş oynuyoruz.
Arkadaşlar belki 10 taş, eğer 1 milyon arkadaşlar, eğer kanala 1 milyon like gelir, eğer 1 milyon like gelirse 10 taş oynayacağız.
<laughs> Hayır. 1 milyon taş.
Eğer 1 milyon like gelirse bir tane daha 5 taş alıp 10 taş oynayacağız.
He. Ama onu da Efe alacak ha. İlla ben mi alacağım, Allah Allah.
Sen zenginsin oğlum, benimkiler izin vermiyor.
Oğlum zengin olmak kötüymüş.
Hop. İkisini tuttum. Üçüncüsünü tuttum. Evet, tamamlamak üzereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar çok
Arkadaşlar 5 taş tamamlıyordum.
<laughs> Efe şimdi krizinde boğuluyordu.
Arkadaşlar şu anda ben...
Lan Efe bebekliğinde sarışınmış lan.
Arkadaşlar ben şu anda...
<laughs>
Arkadaşlar ben Squid Game'de olsaydım ölmüştüm galiba. Hop tuttum.
Ama 388 olsaydın ölmemiştin.
Bekle bekle. Oğlum, o aslında profesyonel bir Squid Game'ci. Ay, profesyonel bir beş taşçı. Ya tamam diyordum abi, şaka mı şaka mı?
Ya çünkü oyun seni gıcık yapmak istiyor.
Oy, iki tane tuttum, bekle bekle, oluyor galiba.
Arkadaşlar.
Lan 388 olmak istiyordum.
Arkadaşlar bu ekmek taştan bile daha sert.
<laughs>
Taş
Ekmeği atma.
2 yıldır bekliyor.
Arkadaşlar.
2 yıldır taştan daha sert. Değil mi Efe?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Hop.
El ele.
Arkadaşlar eğer 1 milyon
Arkadaşlar.
like gelirse bir tane daha 5 taş alacağız.
10 taş oynuyor.
10 taş oynayacağız. Emir alacak he. Emir zengin.
O ben milyarderim.
Arkadaşlar Sigma boyluk yapacağım. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar şunu izleyin.
Hoppala.
Efe. Oğlum bir şey söyleyeceğim de. Ben zengin değilim ki.
Lan milyoner misin sen?
Evet. Niye?
Arkadaşlar sadece 388 yapabildiği şeyler. Bir.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Al hadi ey.
Best friend man.
Çık çık. Hadi eyvallah. Bu da sana kapak olsun.
Ya hadi geç içeri. Hadi at, yaptım yaptım.
Tamam ses.
Hop. Lan!
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Squid Game. Lan oğlum lan çekme.
Sensin al.
Lan nar çekme diyorum, sen sonra diyorsun.
Bye.
Sen de ne kadar mantıklı.
Kanzi. Kanzi.
Lan oğlum nereye gidiyorsun? Lan o da gidecekti. Lan. Ya ver şunları küstüm.
İki taş. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün 5 taş oynuyoruz.
Arkadaşlar eğer bir taşı da yapalım mı? Bir taş.
Arkadaşlar bir taş oynuyoruz bugün. Hepinize video bu kadar. Hepinize görüşürüz.
Hadi.
Bir taş Squid Game'de bir taş oynanırsa.
<laughs>
Squid Game'de bir taş oynanırsa.
Ay ben bir taş biliyorum.
Hadi ben görüşürüz hadi. Hadi benim paralarımı ver, hadi ben gidiyorum.
Arkadaşlar Squid Game'de iki taş oynanırsa. Hemen yaptık.
Scuba sit me down.
Bak böyle.
Scuba sit me down.
Squid Game'de iki taş oynanırsa.
Emir, daha demin Squid Game taşı sana beşlik attı.
<laughs>
Scuba sit. Scuba sit me down. Hadi beş taş oynayacağım, ver.
Evet. Oo bak iki taşla ben önce paramı verdim.
Scuba sit me down. Scuba sit me down. Ringi vingi dura la bezangi down. Magama send me down. Magama send me down. La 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 va design da da da. Ringa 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 ring. Hop! Arkadaşlar taşlar uçuyor şu an. Hop. Ya arkadaşlar yerden sikiyor. Allah! Arkadaşlar taş uçtu şu anlık. Arkadaşlar bekleyin. Taşlar hep uçuşuyor. Arkadaşlar taşlar hep uçuşuyor. Ringa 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 ring. Scuba sit me down. Scuba. Arkadaşlar şimdi hop. Arkadaşlar bakın izle. Bakın. Uy. Uy. Emir görse kıskanır arkadaşlar. Arkadaşlar beş taş yaptım. Yaptım. Arkadaşlar yaptım beş taşı bu arada. Arkadaşlar şu an Emir gitti. Arkadaşlar beş taşı yaptım. Başardım. Başardım arkadaşlar beş taşı yapmayı. Arkadaşlar 2 yıl sonunda başardım beş taşı yapmayı arkadaşlar.
Yaptım mı sana?
Yaptım sonunda.
Bağırıyordum ben de o sıra.
Arkadaşlar bu arada kolay değil.
Evet arkadaşlar bir tane değil. Kolayı da kendisi yaptı.
Arkadaşlar şimdi ikinci kısmına geçiyoruz. Bir tane
Arkadaşlar video bitsin ya. 15 dakikadan fazla oldu.
arkadaşlar bekleyin.
Ha bak o yüzden
Arkadaşlar son kısmı bitireceğim. Arkadaşlar vuruyor.
<laughs> video bitsin.
Arkadaşlar bekleyin.
Arkadaşlar size dünyanın en sert ekmeğini gösterdim bu.
Arkadaşlar
Aa, elimde.
son kısmı yapıyorum şu anda, son kısmını.
Ay yapmasın ya yap. Bitirdim 5 taşı bitirdim.
Arkadaşlar bitiriyordum şu an.
2 taşı bitirdim. 2 taşı bitirdim. 2 taşı.
Tamam ben 5 taşı bitireceğim.
Ben 10 taşı bitirdim. 10 taşı bitirdim. 10 taşı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yapıyordum.
Bak o taşı Arkadaşlar ben videoyu kapatacağım.
Arkadaşlar hadi Emir gitsin arkadaşlar bari.
Para etmiyor.
Arkadaşlar yapamadım.
Daha biraz.
Arkadaşlar bari elini istemeyin, bunu çekiyor.
Ben saçma. Kukuli.
Arkadaşlar şu an 330 yaptığı hareketleri yapmaya çalışıyorum.
Ya çünkü baba pro değilsin sen.
Arkadaşlar yapıyordum, bir taş kaldı şu üçgen. Lan oğlum bir git. Ben alsam hep yeşil uçuşuyor ya. Yeşil, ben sana ne yaptım uçuşuyorsun? Babaanneni mi yedim?
Evet.
Hayır! Ulan ben sana şimdi sorarım.
Ne diyorsun lan?
Arkadaşlar şu an üçgen yok.
Üçgen geberdi.
Harbiden yok.
Acaba yine tabletin arkasına mı gitti?
Arkadaşlar üçgen yok.
Üçgen vefat etti.
Harbi yok ama.
Paramı geri ver. 100 TL'mi geri ver.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu video bu kadar değil. Sonunda üçgen çakalını buldum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar video kapanıyor.
Kapanmıyor arkadaşlar.
Kapanıyor arkadaşlar. Efe istiyor mu lan?
Hayır.
Mula istiyor mu?
Yok.
Evet tamam.
Arkadaşlar yapıyordum ama.
Demek mula istemiyorsun ha. Senden mulahçı olmaz ha.
Ya arkadaşlar yani ikinci kısım bayağı zor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de şekerle yapacağım. Kokuli.
Arkadaşlar şekerle 4 taş oynuyor.
Evet. 4 taş daha iyi. Arkadaşlar Squid Game'de bir taş oynuyorum. Lütfen. Ben şekerim öyle. Arkadaşlar Squid Game'de bir taş Squid Game'de bir taş oynarsa.
Arkadaşlar bitirmeden. Arkadaşlar bu arada şunu yapmadan videoyu kapatmayacağım.
O para.
Arkadaşlar yaptım. Video bu kadar. Hepinize görüşürüz.